Değerli misafirler, yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayı tanıtım programına hoş geldiniz. Bugün aslında Arnavutköy'de bir ilki başaracağız. Çünkü değerli arkadaşlar, daha önce Arnavutköy'de hiçbir şekilde bir vekil adayı olmadı. İnandığımız yoldayız. Arnavutköy'ün artık sesini duyacak vekil adaylarımız var. Ve bunu Deva Partisi olarak biz başaracağız. Arnavutköy'e ne ihtiyaç var? Vizyona ihtiyaç var. Bu vizyonu da biz Arnavutköy'de gerçekten bu işten anlayan, liyakat sahibi insanlarla el birliğiyle bu işi çözeceğiz. Biliyorsunuz Arnavutköy'ün bir sahili var ama Arnavutköylü hiçbir şekilde ondan faydalanamıyor. Arnavutköy'ün ormanları talan ediliyor. Arnavutköy'ün bütün arazileri peşkeş çekiliyor ama ne yazık ki Arnavutköy'ün bundan haberi yok. Çünkü buraya atadığımız yöneticiler keyfi siyaset yapıyor.
Teşekkür ederim. Sayın İlçe Başkanım, kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkan ve temsilcileri, basınımızın güzide mensupları, kıymetli mes- teşkilat mensuplarımız, yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle son dönemde ülkemizde maalesef yaşanan deprem ve sel afetleri nedeniyle yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli milletimize ve ailelerimize de başsağlığı diliyorum. Ben Orhan Polat, Erzurumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Erzurum Horasan ilçesinde tamamladım. Liseyi Erzurum İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim. Evliyim, iki çocuk babasıyım. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. on yedi yıldır hukuk, hukuk camiasının içerisindeyim. on yedi yıllık süreçte İstanbul Bölge İdare Mahkemesi, Ankara Bölge İdare Mahkemesi, Danıştay Başkanlığı, Türkiye Adalet Akademisi gibi kamu kurum ve kuruluşlarında kamu görevi yürüttüm. iki bin on dokuz yılından beri de Arnavutköy'ümüzde avukatlık mesleğini icra etmekteyim. Uzun yıllardır da Arnavutköy'de ikamet etmekteyim. Birçok dernek, vakıf, sivil toplum kuruluşu ve birliklerde de halen aktif olarak görev almaktayım. Başkanımın da biraz önce ifade ettiği gibi Arnavutköy'ümüz üç yüz elli bin nüfusa yaklaşık nüfusa sahip olan bir ilçesi. Ne yazık ki bugüne kadar Arnavutköy parlamentoda herhangi bir şekilde vekil seviyesinde bir temsil noktasına erişememiştir.
Bizim derdimizi anlayan, bizi bilen, bizim sokaklarımızı bilen, bizden olan liyakatli binlerce gencimiz olmasına rağmen, binlerce yetişmiş büyüklerimiz olmasına rağmen ne yazık ki bugüne kadar böyle bir yöntem Arnavutköy yönünden benimsenmedi. Buna bürokrasiyi de katabiliriz. Bürokrasi alanında da ne yazık ki Arnavutköy'ümüz yeterli ilgiyi görmemekte, bürokratlar yer alamamaktadır. Biz kim olduğunu bilmediğimiz, nereden geldiğini bilmediğimiz ve dahi Arnavutköy'ün yolunu bilmeyen, Arnavutköy'e navigasyon ile gelen kişileri yıllarca vekil olarak parlamentoya gönderdik. Bu kişiler parlamentoya gittikten sonra yine bizi aramadılar. Navigasyon vasıtasıyla dahi olsa yanımıza gelip halimizi, dertlerimizi sormadılar. Sorunlarımıza çare üretmediler. Bu manada Arnavutköy merkezden uzak, taşra bir yer olarak sürekli dışlandı, ötekileşti. Biz inşallah buna sona, bunu sona erdirmek amacıyla da öncelikle Arnavutköy'ün dertlerine deva olmak adına yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adaylığına başvuruda bulundum. Bunun yanında Deva Partisi'nin kuruluş aşamasında Deva Partisi'nin hazırlamış olduğu politikalar ve ülkemizin hali hazırdaki mevcut ekonomik, sosyal, siyasi, eğitim ve diğer bütün alanda, alanlarda geldiği aşama itibariyle bu alanlarda da etkin siyaset yapabilmek adına aday adaylığına başvurdum. Deva Partisi kurulduktan sonra hızlı bir şekilde ülkemizde mevcut olan sorunlarla ilgili olarak çalışmalar başlatmış, çalışmalar yürütmüş ve bu anlamda eylem planları hazırlamıştır. Hali hazırda yirmi iki tane eylem planımız mevcuttur. Bu eylem planlarımızda ülkemizde hukuktan adalete, sanayiden ekonomiye, dış ticaretten aklınıza gelebilecek tarım, bütün alanlarda eylem planları çalışılmış. Bu eylem planları çalışılırken birkaç kişi bir odada toplanıp hadi biz eylem planı hazırlıyoruz mantığıyla değil, yaklaşık iki yüz bin akademisyen ve yurttaşlarımızın katkılarıyla hazırlanmış, çözümleri tartışılmış, hangi kaynakla, hangi sorunun hangi sürede ve kimler tarafından çözüleceği ise açıkça yazılmıştır. Örneğin adil yargı eylem planı, temel haklar eylem planları, bunlar doğrudan hukukçu olduğum için, alanımla ilgili olduğu için ve yıllarını mahkemelerde geçirmiş biri olarak uygulamada, sahada gördüğüm ne kadar sorun var ise Deva Partisi hepsine çözümler getirmiş. Aranızda müvekkillerim de var. Kendileri en çok yakındığı konuların başında bir dava verdikleri zaman avukat bey bizim davamız neden sekiz ay sonra görülüyor? Ya da Biz bunu neden anlatamadık? Neden hakim bunu dinlemedi? Mahkemeye erişim hakkımız ne yazık ki bu ülkede çok sorunlu ve sıkıntılı. Biz adil yargılanmayı hak eden bir milletiz ama hiçbir zaman adil yargılanmıyoruz. Hukukun evrensel ilke ve esaslarından uzaklaşılmış bir sistemimiz var. Biz bunların hepsini düzelteceğiz. İşte bu bahsettiğim problemlerin parlamentoda çözümü, Arnavutköy'ümüzün hak ettiği yeri alması için oylarınıza, desteklerinize talibiz ve aday olduk. Siyaset benim mesleğim değil. Siyaset esasen bir meslek de değil. Ben avukatlık mesleğini icra ediyorum. Mesleğimde iyi olduğumu da düşünüyorum. Ancak işlerim iyi, her şey yolunda, kenara çekileyim mantığını hiçbir zaman benimsemedim. En zor dönemlerde dahi olsak ben bana yılan, bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığıyla hareket etmedim, etmeyeceğim de. Bunun için de benim halkıma, vatanıma, milletime, devletime bir borcum var. Ben bu borcu ödemek için geldim. Ben parasız yatılı okullarda okudum. Yıllarca ben bir çiftçinin çocuğuyum. Yıllarca zorluklar içerisinde biz bu aşamalara geldik. Biz bu aşamalara geldikten sonra kenara çekilmeyi asla kabul etmiyoruz. Ben milletime olan borcumu ödemek için bir hizmet yolculuğuna çıktım. Sizlerin desteklerine de talibim. Değerli dostlar, çok uzattım biliyorum. Haklarınızı helal edin. Uzaktan yakından her türlü siyasi görüşten, il dışından bir sürü arkadaşlarımız yanımıza gelmiş, büyüklerimiz gelmiş. Hepinizden Allah razı olsun. Nazım Hikmet'in de dediği gibi yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine diyorum. Biz Deva Partisi olarak hazırlığımızı yaptık. Biz size hizmet etmeye hazırız, hazırız, hazırız. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Bugün e, ilçenizden, ilçe teşkilatınızdan iki isim, iki güzel isim milletvekilliği aday adaylığı başvurusunda bulundu. Sizler de e, bütün teşkilatınızla, mahalle temsilcilerinizle desteğinizi tam bir şekilde kendilerine sundunuz. Kısa bir yorum almak istiyorum.
Öncelikle burada sizin aracınızla Arnavutköy halkına sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Tabii mutluyuz, huzurluyuz her şeyden önce. İnandığımız yoldayız. İnşallah onlar için ve Arnavutköy'ümüz için hayırlı olur. Tek söylemek istediğim, benim bir hayalim var. Benim hayalim Arnavutköy'den vekil çıkartmak.
Ee, ve inandığım yoldayım ve arkalarında duracağız. Hem Deva Partisi Teşkilatı olarak hem Fatih Karabalık olarak maddi manevi tam destekliyoruz.
Yani iki ismi de listeye sokabilmek için canla başla uğraşacağız diyorsunuz.
Tabii ki tek mücadelemiz bu olacak. Tabii daha e, yarına kadar son nokta, yarına kadar bir adayımız daha çıkarsa onu da destekleyeceğiz teşkilatımız içinde veya halkımızın arasında. Burada sadece şunu aslında belirtmek istiyorum. Arnavutköy halkı e, hepsi aslında bir vekil adayıdır. Kendilerini geri tutmasınlar. Çünkü Arnavutköy'ü yöneten, yönlendiren her zaman bir siyasi e, yönetmelik var. O yönetmelikte olmalarını istiyorum ben. Arnavutköy'ün imkanlarından faydalansınlar. Arnavutköy'de bütün imkanlarından Arnavutköy'ler faydalansın diyorum.
Peki başkanım, yoğun, yorucu bir süreç başladı. Yani start verildi. on dört Mayıs'a kadar e, sahada olacaksınız. Çok yorulacaksınız. Deva Partisi Arnavutköy İlçe Teşkilatı bu tempoya hazır mı?
Arnavutköy Teşkilatı bildiğiniz gibi yaklaşık neredeyse altı yüz gündür sürekli sahada. altı yüz gündür hem müşahit çalışması yaptık, hem üye çalışması yaptık, hem de kendi tanıtımımızı yaptık. Ee, Arnavutköylü, Arnavutköy Deva Partisi'ni bağrına bastı. Yaklaşık altı bin resmi olarak üyemiz, üç bin tane de şu anda e, partimize başvurup üyeliğini yapmış ama başka partilere üye diye onları da kademe kademe e, onları istifa ettirip Deva Partisi'ne geçişini sağlıyoruz. Deva Partisi'nin üyeleri hepsi doğaldır. Gerçekten aradığımız zaman telefonlara çıkan, aradığımız zaman hemen teşkilatımıza gelen bir e, sistem kurduk. İnandığımız e, Türkiye'de, inandığımız Türkiye'de e, Deva Partisi Türkiye'nin yarını olacak. Türkiye'nin yarını olacak. Tek biz hazırız teşkilatımız olarak, müşahitlerimiz olarak.
Hazırız diyorsunuz.
E, biliyorsunuz ilk defa seçime katılacağımız için bir sandık başkanı e, belirleyemiyoruz ama müşahitlerimiz hazır. Şu anda beş yüz kırk beş tane sandığımızın müşahiti hazır. Deva Partisi'nin ilçe yönetimi ve ilçe başkanlığı hepsi hazır.
Kıymetli Arnavutköylüler, kıymetli İstanbullular, talip olduğumuz şey sadece Arnavutköy değil. İnanıyorum ki tüm Türkiye'de her şey güzelleşecek ama Arnavutköy'de daha güzelleşecek. Ben bir evladınızım. Beni tanımanızı isterim. Tek tek kapılarınızı dolaşıp ellerinizi sıkacağım, yüreklerinize dokunacağım ve sizlerden destek isteyeceğim. Ben size hizmet etme borcu olan birisiyim. Sizden bir menfaat bekleyen birisi değilim. Ve ben bu süreçte Arnavutköy'e en güzel hizmetleri getirebilecek yol, yöntem tamamı neyse bunları deneyeceğim. Benim davam, derdim Arnavutköy ve Türkiye. Başka da bir amacımız yoktur. Sizlerin desteklerini bekliyorum. İlçe teşkilatımızda, seçim koordinasyon merkezlerimde ziyaretlerinizi bekleyeceğiz. Gelin bizleri tanıyın. Bizlerin eylem planlarını, bizlerin Türkiye, Türkiye'deki yapmak istediğimiz şeylerin tamamını dinleyin. Eminim ikna olacaksınız. Oylarınıza, yüreklerinize size hizmet etmeye talibim. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı bir yola çıktık.
Arnavutköy için inşallah. Başta Deva Parti ilçe başkanımız ve yönetim ekibi mahalle başkanlarımızla beraber inşallah her şey Arnavutköy için diyoruz. otuz altı senedir Arnavutköy'de ikamet etmekteyim. İmrahor Mahalle Başkanıyım. Ee, bu yola çıktık. Her şeyi diyoruz ki Arnavutköy için inşallah. Bilenler biliyor zaten. Hiçbir zaman bu şey illaki adaylık sevdasında değiliz. Halkımızın rahatlığı için, e, refahı için bu yola çıktık. İnşallah diyoruz ki hep beraber bu Arnavutköy'ümüzü bu çileden, bu ızdıraptan kurtaralım diyoruz. Hangi mahallesine bakarsam kimi ağlıyor, kimi sızlıyor, kimi de çamurda elini uzatıyor, bizim de elimiz yetişemiyor. Biz ne yapmaya çalışacağız? Hep birlikte inşallah bu bataklıkta çıkacağız.